Günaydın, günaydın, günaydın. Mutluyum, mutlusun, mutlu. Mutluyuz, mutlusunuz, mutlular. Efsane geri dönüyor. Dün akşam uçak bileti aldım. İnternete girdim. Tık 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 tık. İki dakikada uçak biletimi aldım. İleri tarihli tabii ki. Ama olsun, sonuçta biletimi aldım. Yani artık durmak yok. Artık ben her yerdeyim. on beş aydır, hatta on beş ay değil, Mart'tan beri, on altı aydan beri, ben deyim on beş, siz deyin on altı aydan beri hiçbir yere geçip çıktığım yok. Evden işe, işten eve bir hayat. Herkes gezdi tozdu bu arada. Bir tek ben evde oturdum gibime geliyor ama her zaman söz dinleyen bir çocuktum zaten ben. Eskiden de küçükken de ben hep böyle kızım yapma, kızım etme derlerdi. Hep söz dinlerdim, bütün kurallara uyardım. Güneş tutulması var ya, geçmişle hesaplaşma zamanımız var aynı zamanda bu arada. Her neyse, şimdi ben uçak biletimi aldım. Biraz ileri tarihli ama olsun. Sonuçta bir yerlere gideceğim. Ee, oraya gitmeden öncesinde de tabii ki birkaç artık ufak tefek şeyler olur. Sonra ufak tefek olmayan daha büyük bir şeyler olur. Yani artık efsane geri döndü. Takipte kalalım. Kutsal topraklardan sevgilerimi gönderiyorum.